Ölünün arkasından konuşmak istemem ama gerçekten Dalton nefretliyimsin. Haberin olsun. Proteini mesela bir proteini sindireceğiz diye aman ya Rabbim olanlara bak vücutta ya. Evinizin ikizler burcu YouTuber'ı. <laughs> Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir günlük vlogla karşınızda olacağım. Yapmam gereken çok şey var ders adına bugün. Bir deneme yapacağım, ondan eminim. Çünkü normalde pazar günleri hani okul deneme yapmamızı istiyor. Ama pazar günü için verdikleri deneme çok zor. Belli yani. İncelemedim tabii ki deneme yani ama Aydın Yayınları'nın. <laughs> O yüzden de e, dedim ki cumartesi bir deneme yapayım. Bir tık moralimiz düzelsin. Daha orta seviyelerde olalım. Diğerine en azından koydurmam diye düşünüp bugüne bir deneme koydum. Haricinde e, konu çalışmalarım var. Test çözmem lazım. Saat kaç onu söyleyeyim. Bu arada yine kahve kaynama sesi geliyor. Kahve yapacağım. Saat dokuz kırk yedi. Çok erken kalkmak için kendimi zorlamadım. Çünkü zaten ders mers yok ya bugün cumartesi. Söyledim mi? Olsun. Ee, ders mers olmadığı için tüm gün benim zaten. O yüzden çok erken kalkmaya da dediğim gibi kendimi zorlamadım. Böyle. Kitap okumak istiyorum. Ne zamandır kitap okumaya vakit ayıramıyordum. Artık ona geri başladım. Viyana'ya gittim. Biraz kitap alışverişi falan yaptım motivasyon olsun diye. Ee, onlara tekrar başlayacağım. Artık hayat gösterecek devamını. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Son videoma gelen tüm güzel yorumlara çok teşekkür ederim. Ee, ablamla aramızdaki bağ hakkında yazdığınız her şey beni hem çok duygulandırdı hem çok mutlu etti. O yüzden gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Suyum kaynamak üzere, sesinden anladım. Gidelim şu kahveyi yapalım. Yerimize geldik. Şimdi ne yapacağım dersen, ne yapacağım da demezsiniz de ne yapacaksın derseniz eğer, daha önceden sindirim sisteminin notlarını çıkarmaya başlamıştım yine işte aynı deftere. Ve şeyi bitirdim. Yani anatomik kısmı bitirdim. Organlar falan filan hepsi bitti. Yardımcı organlar da bitti. Şimdi besinlerin kimyasal sindirimine geldim ki zaten aslında işin zor kısmı da orası. O yüzden orada bırakmışım diye düşünüyorum. Şimdi önce onun notuna devam edeceğim. Kimyasal sindiriminin notunu çıkaracağım. Daha sonra işte birkaç kez daha okurum. Aslında bir de şuraya da asmışım. Karbonhidratlar işte ağızda amilaz işte veriyor, işte maltoz falan <laughs> ayrılıyor. Hani onları yazmışım yani. Ee, o yüzden oraya bakarım, buraya bakarım falan bir şekilde çözmeye çalışacağım sonrasında da. Buradan zaten önemli yerlerinde altını çizmişim. Benim için de hazır. Buradan böyle başlıyorum karbonhidratların sindirimi ile. Bundan sonraki sistem dolaşım sistemi ve dolaşım sistemi hayatım boyunca öğrenemediğim bir sistem. Hayal edemiyorum çünkü yani gözümde canlanmıyor. O damarın oradan yani bilmiyorum, yapamıyorum. O yüzden belki onu da video bile izleyebilirim. Çünkü onu hallettiğimde bakın onu ve şeyi Üriner sistemi hallettiğimde onu da burada notu var ama o da yani oradan başka bir şey emiliyor, buradan başka bir şey geri emiliyor, oradan başka bir şey şey yapılıyor. Yani onunla bunu yaptığımda artık biyolojim süper olabilir. Bir de solunumun böyle yüzde yirmi beşi falan zor. O da burada var. <laughs> Zorlandım, her şeyi buraya yazmışım ama dönüp bakmıyorsun aslında ya yani. Bilmiyorum. Neyse ben başlıyorum artık arkadaşlar. Lafı çok uzattık yine. O zaman hepimize kolay gelsin. Bakalım kronometremi de açayım da. İnternetimi kapattım. Aynen, kronometremi de açayım ve başlıyoruz. Arkadaşlar an itibariyle yememeye ve içmemeye karar verdim. Bu bizim sindirirken vücudumuzun çektiği eziyet nedir? Nedir gerçekten? Ben yemiyorum içmiyorum, vücudum bununla uğraşmasın. <laughs> Of ya of. Nasıl aklımda tutabilirim ki? Nasıl? Ayrıca sonu bu konunun da dolaşıma bağlanıyor. Yok lenf kılcalları ile emilim. Yok kan damarları ile eli, emilim. Bakın konuşamıyorum bile sinirden. Proteini mesela bir proteini sindireceğiz diye aman ya Rabbim olanlara bak vücutta ya. Çok üzüldüm şu an vücudumun bu yılda kadar yaptığım her şey için. Şuralarda bıraktığım boşluklar vardı bir şeyler yapıştıracağım diye. Onları da yapıştırayım. Sonra çözeceğim. Bakın yirmi sekiz dakikadır yazı yazıyorum. Şaka değil yani. Keşke şaka olsa. Neyse ben şimdi yine birinci sınıfa geri dönüyorum. Şimdi son halini göstereyim. Zaten iki tane falan resim yapıştırdım. Yapıştıracak çok bir şey yoktu. Bir mideyi yapıştırdım. Şu bağırsaklara bağlandığı kısmın adı falan değişik ya. Kardiya var. Pilor kapısı falan var. Bir de şurada hormon tablosunu yapıştırdım. Salgılanan hormonlar ve işte hedef organları gibi falan. Onu yapıştırdım. Şimdi ben bunu birkaç kez okuyacağım. Kitabımda yüz on üç soru varmış sindirim sisteminden. Öh yani. Gerçekten öh. Yani tepkim tam olarak bu. Neyse çözeceğiz hepsini yani. Şimdi unuturum çünkü. Sonra çünkü başka kitaplardan da çözüyorum A Y T biyoloji aynı anda. Bir sinirlenmedim değil ama. Bir elli tanesi falan çözerim. Acıkıyorum yavaştan, böyle bir his var içimde. on kırk saat. İşte on biri geçe aşağı ineriz zaten, kahvaltı falan ederiz. Bir saat bir mola vermiş olurum. Bir şey izlerim. Sonra tekrar geliriz buraya. Şeyi bu denemeyi böyle birazcık daha akşamüstü ya da öğlen ya da belki hani akşam en son falan oralarda falan yapacağım yani. Bir cümlede kaç kız falan diyebilirsin challenge. Başlıyorum. Sindirim sisteminin kısımları ile başlıyor. Ama önce bir okuyacağım dediğim gibi. Sesli okuyunca daha iyi geliyor bana. O yüzden bir sesli okuyacağım. Sonra başlıyorum. O kadar laf ettim. Et, bayağı laf ettim yani ve hepsini çözdüm. <laughs> Çünkü aslında baş testleri çözecektim önce. Sonrası karışık bütün konudan vardı. Çözdüm bir altmış iki soru falan.
Bir şey yani öyle bıkmamıştım. Devam ettim. yüz on üç sorunun hepsini bitirdim. En azından şimdi aklımda o kalmayacak. bir saat beş dakika. yüz on üç soru, artık konu çalışması yaptık. Güzelce bir yarım saat zaten konu yazdık full. Ay öyle, ben artık gidiyorum arkadaşlar. Çünkü acıktım gerçekten de. Bu yüz on üç soruyu bir kağıda yazayım da sonra toplarken unutuyorum. O zaman artık gidebiliriz mutlu bir şekilde. Çünkü işlerimizi hallettik. Şu an gerçekten mutluyum. Bir hani çözdükten sonra şey diyorum, hani iyi ki çözdün yani. Sonra bir daha aklımda o kalacaktı. Bir daha dönüp biyoloji çözmen gerekecekti. Gerçi yine gerekiyor. Yani daha bir sürü kitap var bitirmem gereken. Sindirim adına. Şu an konuşmayayım. Aşağı bakın. Sindirim adına bitirmem gereken daha çok kitap var. Ama olsun, biri en azından, ki o bir de okulda çözdürülen kitap. O en azından bitti. Saatler on bir yirmi bir olmuş. Bir saat çalıştık en azından şimdiden. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdi artık yukarı tekrar geldim. Saat bir. Bir buçuk saatlik falan bir ara vermiş oldum. İyi geldi, kahvaltımı ettim. Bir şeyler izledim. Birazcık yattım. İşte takıldım yani. Başka ne yapabilirim zaten. Şimdi de dedim ki ya denememi yapayım, aradan çıksın. Sonra akşam da hani otur en azından düzgünce çalışırım. Çünkü şimdi mesela paragraf falan çözsem denemede daha zor çözüyorum. Daha istemeden çözüyorum. O yüzden daha henüz hiçbir şey yapmadan direkt deneme çözeyim dedim. Gri yayınlarının yine okuldan vermişlerdi. Optiğim de burada. Bakalım bir iki saat on beş dakikalık yok olacağım. Kronometreme o iki saat on beş dakikayı eklemeyeceğim. Gün sonunda zaten biz biliyor oluruz yani. O yüzden onu kendi çalışmalarım için yapacağım. Bu arada şuramda bir sivilce çıkıyor, biliyor musunuz? Bak biliyorsunuz artık. Tam şuramda bakın. Çok acıyor yani, çıkması gerçekten çok umurumda değil. O yani sivilce de insanlar güzel olabilir bence. Ama şuna bakar mısınız? Canım çok acıyor. Umarım çabucak çıkar ve gider. Çok uzatmaz yani. O zaman ben izniniz ile başlıyorum. En son geçen hafta yok, bu hafta içi bir gün deneme yaptım. seksen beş yaptım. Hep böyle yani, asla asla yükselmiyor. Asla yani. Ha, yükselmesi için çalışıyor muyum? Yok yani gerçekten yeterli bir çalışmam asla yok. İki haftadır mesela hiç çalışmıyorum. Bu, bugün artık dedim hani çalışayım falan gibi. Hani hiçbir düzen oturtmadığım için bu zamana kadar da artmaması normal. En azından düşmedi. Ona sevinebilirim. Hep seksen doksan arası yapıyordum çünkü. Hala öyle. Düşmediğine mutluyum ama onun haricinde yükselmiyor da. Neyse. O zaman e, iki saat on beş dakika sonra <laughs> görüşmek üzere. Bu arada tam bari on üç on beşte başlayayım diye bekliyorum işte bir beş beş dakikam dört dakikam var neyse. Ee, size şunu söyleyeceğim. Saçım açık. Asla deneme çözemiyorum. Böyle bir şey yaşayanınız var mı aranızda? Umarım vardır. Kendimi garip hissetmek istemiyorum. Ama gerçekten saçıma tahammülüm yok yani. Ders çalışırken yine çalışabiliyorum. Ama deneme çözerken saçıma gerçekten gram tahammülüm yok. Bilmiyorum, çok sinirlerimi bozuyor. Şimdi bu fanı da açamayacağım ses çıkarıyor diye. Dikkatimi dağıtır diye. Matematikte falan açarım da Türkçe'de açamıyorum. O zaman hazırım. <laughs> Selamlar. Bir beş dakika önce falan bitirdim. Yani normalde buçukta bitiyor diye yirmi beşte falan bitti. Daha yapacak bir şeyim yoktu yani. yüz altı tane işaretledim. Hep böyle işaretliyorum. Diyorum ya size bir ileri adım yok. Ama neyse, bunun için de kendimi suçlamayacağım. Çalışsan yaparsın yani. Neyse, bakınız optik. <laughs> Akşam oturup zaten çalışacağım. O yüzden belki akşam yemeğinden sonraya bile bırakabilirim. Bir kalem, bir fosforlu kalem alıp gidiyorum. Arkadaşlar selamlar. Saat şu an beşe üç var. beş diyecektim de değilmiş, yalana hiç gerek yok. Denememi falan kontrol ettim. Zahmet olmuş, <laughs> bir buçuk saat oldu deneme biteli. Ee, doksan bir yaptım. Bir şey denemeden önce de ağlamıştım hiç artmıyor diye. Artmış işte birazcık. Ama e, bu çok da zor bir deneme de değildi. Ben çözerken onu hissettim yani. Gerçi böyle deyince mesela az önce ablam aradı. Onunla konuşuyorduk işte. O da böyle deyince kızıyor. Yani yüksek yaptığım her denemeye kolay diyorum. Ama düşük yaptığıma da kolay diyorum. Kendimi gömmüş olmak için. Yani benim böyle bir garip şeyim var ama gerçekten bu kolaydı bence. Neyse. E, yarınki işte asıl zor ama en azından yarınkinden önce işte bir moralimiz düzelmiş oldu. Yarın hocam dün işte denemeyi almaya gittiğimde dedi ki kaç yapıyorsun normalde? seksen doksan arası dedim hep. O dedi ki iyi bari bu denemede elli beş yaparsın. <laughs> Dedim ne? <laughs> Yani o yüzden yarın böyle bir şey yaşanabilir ufaktan. Olsun işte moralimizi düzeltmiş olduk. Şimdi ne yapacaksın der diyecek olursanız hmm, çalışacağım. Daha çalışacağım da hemen şimdi mi? Yok. Yani şu an hemen çıkmam yukarı. Şu an düşünün üç saat on beş dakika ders çalışmış olduk denemeyle beraber. Denemeyle beraber iki yüz elli soru falan çözmüş oldum. Bir iki yüz soru falan daha çözerim yani. Ee, kimya çalışmam lazım. Matematik çalışmam lazım. Göm- aslında bakarsanız her şeyi çalışmam lazım. Lazımlı şey konuşuyorsak yani. Her şey lazım tabii. Bir haftadır falan çok iyi çalışmıyordum çünkü. Neyse bakacağız ya. Akşam yukarıda artık ben size neler yaptım zaten söyleyeceğim. Ufaktan bir netimi söyleyeyim istedim. Bu kadar söyleyeceklerim. Ben size açmayı unutmuşum. Yani yine çok bir şey yapmadım, <laughs> abartmayayım da. Kimya çözdüm. Kaç soru? otuz iki, otuz üç soru çözdüm. O kadar testim kalmış. Çözeltilerde çözünürlükteyiz. Oraya kadar işte koligatif falan çözdüm. Bitti o. Ee, şimdi ne yapacağım? Türkçe çözeceğim birazcık.
Çünkü bugün denemede de fark ettim. Dil bilgisine zorlanıyorum. Çünkü nedenini de hemen söyleyeyim. O kadar normal ki zorlanmam. Çözmüyorum ki. T Y T Türkçe asla şimdi denemeden denemeye çözüyorum yani. O yüzden bu böyle olmayacaktı. Ben de dedim ki artık, artık çöz aşkım. Zor olmuştu senin için biraz. Gerçekten otur çöz. Bazı konulara çalışmam lazım. Mesela cümle türlerine çalışmam gerekecek. Onları şimdi en sona bırakacağım. Önce bildiklerim ile başlayacağım. Mesela şeyden başlıyorum. Bu arada anlamdan başlamıyorum. Anlamını en son çözerim. Bir dil bilgisi çözmek istiyorum. Hatta aslında dil bilgisi kitabım vardır ya. Direkt dil bilgisi kitabına başlasam. Durun ben baş bakayım. Belki geliyorum. Evinizin İkizler Burcu YouTuber'ı. <laughs> Aslında değilim ya. Neyse tamam, buldum kitap. Buna başlayacağım. Ona da zaten ilk defa başlayacaktım. Şuna başlayacağım. Dil bilgisiymiş en azından sadece. Her gün çözmeye çalışacağım ama büyük konuşmuyorum. Bakın çalışacağım dedim. Sonra çözmeyince bana laf ediyorsunuz. Konu çalışmıyorum. Ad isimle başlıyor. İsmi çözeyim. Ne de çok soru koymuşsunuz. İsim yani alt üstü. Zamir. Tamam, ben aktığı kadar çözeceğim. Şimdi soru sayısı belirtmiyorum. Bir buçuk saatteyiz bu arada. Kimyayı bir yirmi dakikada falan çözmüşüm galiba. Ama şey ya, bir şey olabiliyor. Kafa, ama netlemezse netleme. Kafa karıştırabiliyor kimyanın bazı şeyleri, soruları. Özellikle işte bu sayısal A Y T kimyada ama bayılıyorum. Bayılıyorum yani. Aşığıyım. Teşekkürler buradan işte Lavoisier'a, Avogadro'ya, Thomson'a, Rutherford'a, Dalton hariç. Dalton'dan bilen bilir, nefret ediyorum. Ölünün arkasından konuşmak istemem ama gerçekten Dalton nefretliyimsin, haberin olsun. Ama yani onun haricindeki işte o saydığım ve sayamadığım daha. Bütün Cebir bin Hayyan'a mesela. Hepsine çok teşekkür ederim. Kimya diye bir şeyin varlığını yapabildiğiniz, öne sürdüğünüz için. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Duygusal konuşma köşemizden sonra artık ben e, ad, isim falan işte çözmeye başlıyorum. Şimdi kontrol ettim geldim. Yanlışlarım var. Ee, onları da gidip soracağım. Bizim şey var. Biri şey demişti. Onu da açıklamış olayım en azından. Şey şey diyerek hiçbir şey açıklamama. Kısıtlamamızın olmadığı birden dörde kadar olan saatlerde okula gidip istersek birebir alıyoruz ama istemeyen ve ailesi dışarı çıkmasına izin vermeyenler de normal evden online alabiliyor. Ya da işte hani kuruma gidip sorularımızı sorabiliyoruz. Çünkü eve özel hoca çağırmanızla aynı şey oluyor. Çünkü bir tek öğretmen ve ben ve hep mesafeli duruyoruz. O yüzden hani hiçbir kuralı aslında ihlal etmiş olmuyoruz ya da toplu bir ders yapmış ol- olmadığımız için illegal bir şey de yapmış olmuyoruz. Biri öyle bir şey söylemişti de öyle bir şey yok yani, dediğim gibi birebir hoca ve ben ve o da mesafeli bir şekilde ve kısıtlamamızın olmadığı saatte. Yani o yüzden hiçbir sorun teşkil etmiyor.
Ee, öyle. Ben gidip işte yüz yüze soracağım. Baya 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 sorun birikti. O yüzden bir iki gün falan gitmem gerekebilir. Yani bir günde bitiremeyebilirim yani sorularımı. Hmm, ama olsun. Gidip yüz yüze öğrendiğimde çok daha iyi oluyor gerçekten. Onu fark ettim. Şimdi toplam kaç soru etti biliyor musunuz? üç yüz elli altı soru etti. Ee, ben bir elli soru daha çözeceğim ve günü öyle kapatacağım. Çünkü dört yüz soru etsin. Yani üç yüz ellide niye kalsın? Bayağıdır çalışmıyorum ve çalışmışken çalışalım diye düşündüm. O yüzden şimdi ne çözeceğim bilmiyorum. Bir bakınayım. Karar verince görüşürüz. Karşınızdayım. Hızlı bir karar oldu. Hayattaki en önemli derslerden biri olan Mat ikiyi çözmeye karar verdim. yüz beş bin tane kitaptan Mat iki çözdüğüm için hangisinden nerede olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece biz işte biliyorsunuz ki limitteyiz ki limit bitiyor. Çok az kaldı. Türeve geçeceğiz. Ee, süreklilikteydi en son ama sürekliliğin dersine katılamadığım için benim yarın oturup süreklilik çalışmam lazım. Bu kitabı çözüyordum biliyorsunuz ki kendime güvenip apotemi almışım. Yani bunu neden <laughs> yapmışım bilmiyorum ama almışken çözüyorum. Bir de o kadar güvenmişim ki limitin var, türevin var, integralin var, trigonometrin var. Hepsinden var. Kendime inanamadım. Mantığını bulamadım. <laughs> Yıl sonunda bir iki gazla herhalde ama olsun, aktı. Bunu limit kısmını bitirdim. Şimdi işte e, süreklilik kısmına geldim. Ama soracağım sorularım bayağı var kitapta tabii ki. Bu kadar çözebildiğime bile şaşırdım. Öyle yani bunun sürekliliği kaldığı için buna devam edemiyorum. Şimdi bu kitaptayım. Bunda da sürekliliğe kadar olan kısmı çözeceğim. Bir altmış soru falan ediyormuş. Tamam işte. Sonra da biter gider. iki saat iki dakikadayım. Bakalım ne kadar sürecek. Bir saati var diye düşünüyorum net. Bu fazla da olabilir. Bilemedim şu an. Neyse bakalım. Allah neyi kısmet etmişse. Saatlerimiz on kırk. Ben birazcık geç uyandığım için bugün dokuz buçuk gibi falan normalden geç diye söylüyorum. Hmm, uykum yok şu an. Ama aşağı gidip Instagram'da gezmek istiyor muyum? Evet. Arkadaşlarımla konuşmak istiyor muyum? Evet. O yüzden hızlı hızlı halledeyim ve bitsin gitsin. Beynim gerçekten daha fazlasını almıyor. O yüzden inat ettiğim için tam kırk dört soruda bıraktım. üç yüz elli altı yedi ya. Tam dört yüzde bırakmış oldum. Çünkü gerçekten artık almıyor. Ve almadığı zamandan sonra çözünce de üstün körü gelişi güzel çözmüş oluyorum. O zaman da gerçekten bir anlamı yok. O zaman hiç çözme yani. Bu arada saat iki, iki yirmi iki oldu. Tam yirmi dakika sürmüş galiba. Neyse, yoruldum. Ee, artık bugün yani zaten. Şimdi gidip ablamların videosunu editleyeceğim. Ablamların kanalı var. Abone olmadıysanız hala. Adı Değirmens. Abone olmayı unutmayın. Daha önce söylemiştim. Onların videosunu hazırlamam lazım yatmadan. Bir de artık gideyim birazcık kafamı dağıtayım. Çayımı yenileyeyim. Bir kendime geleyim.
Vallahi video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hızlandırılmış kısım çekmedim. Çünkü hızlandırılmış kısım çekmenin e, dikkatimi dağıttığının farkındayım. Zamanımı şaşırtıyor. E, bana iyi gelmiyor ders açısından. Ama diyorsanız ki lazım, böyle olmuyor, O zaman çekerim. E, benim ders vloglarımın hepsi konuşma üzerine dayalı. Ben ne yaptığımı söylüyorum. Gösteriyorum da hani ufak ufak ama ben konuşuyorum yani. Bu benim videolarım hep böyle. Alta bu tür yorumlar geliyor. Anlıyorum. Bunu izlemek istemiyor olabilirsiniz. O zaman çok üzülerek söylüyorum bunu gerçekten. Vedalaşmamız gerekir. Çünkü bundan sonra da videolarımın temeli hep konuşmaya dayanacak. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.